Şekilde hazırladık, hatırlarsanız bekliyor bizi.
Evet.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Katmer. Hamuru için 4 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz ve su. İç harcı için 200 gram kaymak, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı toz fıstık. Zaten şimdi o kadar güzel dinlendi ki hani böyle ellediğinizde bile açılıyor.
Kendiliğinden açılır.
İhsan abi olsa şimdi onu böyle böyle çevirirdi, böyle böyle çevirirdi.
Biz de döndürürüz aslında.
Anam ne yaptık?
Yırtıldı bu. Bunu kare yapalım. Sonra önce bir kare yapalım.
Kaymağını biraz sütle açıyorum. 200 gram kaymağı, bir çay bardağı süt koydum. Rahat sürebilmek için.
Evet.
Hepsinin içine 2 kaşık yemek kaşığı şeker konuyor normalde.
Koyalım. Ama bu biraz küçük olduğu için şey yapalım.
Bu küçük.
1,5 gibi koyalım.
Oh.
Gaziantep'in sabah kahvaltısının vazgeçilmezi katmerimiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tamam, yeterli. Şöyle yapıyoruz.
En alta şeker serptik.
Evet, erisin diye.
Her bir yufkaya ikişer kaşık yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı dolu dolu Antep fıstığı, 2 yemek kaşığı da sütte biraz açılmış kaymak koyduk. O küçük porsiyon olsun.
Tepsimizi alalım. Evet, bu başına kaza geldi bunun.
Ama en azından incecik oldu. Çok güzel oldu.
Çok, evet. Katmerciler bile bu kadar açıyordur.
Vallahi bak incecik oldu.
Evet.
Bunu böyle alalım, belki öbürleri de küçük olur. En azından bir kere de pişiririz. Altını şey yapmadık.
Katmerin özelliği yufkanın diğer taraftan görülmesi.
Ah! Ay, al bakalım.
Alalım. Kendiliğinden şey oluyor, esniyor.
Bu sefer oklavayla.
Düzgün açacağız, evet.
<laughs> Cesaret edemedik.
<laughs> Bizim, evet.
Bu katmerde şerbet yok. İçine şeker koyuyorsunuz ve direkt çıtır çıtır yiyorsunuz. Çok hafif. Anteplilerin sabah kahvaltıda yediği bir şey bu.
Çok güzel bir şey.
Of ya, ne güzel bir şey yaptın valla.
Sen de tutabilirsin Nursel'cim.
Tutayım mı, korkuyorum.
Yok, korkma, çek. Şöyle yuvarlak olacak şekilde çekersen şöyle
Aslında o yırtılsa da bir şey olmaz çünkü şey katlanıyor.
yapıştırabilirsin. Yok. Açılıyor zaten kendisi.
Aynen.
Tamam, oldu bence.
Bence oldu.
Oldu.
Vallahi tebrikler.
Şunları bir düzgün yapalım.
Olsun. Bir şey olmaz.
Şöyle katlayalım. 2 kaşık şey koyuyoruz.
Bunu...
Erisin diye. Altta çabuk eriyor.
Hı hı. Ay bu çok güzel oldu.
Evet, bu tam katmer oldu.
Bol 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 koyalım.
Seviyor musun kaymağı?
Seviyorum. Kaymak en doğal şey. Sütün kaymağı.
Böyle oluyor.
Sonrasında üçgen yapıyorsun.
Bohça gibi.
Vallahi Filiz, kendini hiç hafife alma.
Evet. <laughs> Yo, almıyorum artık.
<gasps> İnan ki bak ben evde böyle bir şey yapıldığını görmemiştim daha önce.
<laughs> Hiç kimse kusura bakmasın, almıyorum. Önce çok şeydim ama şimdi becerikli olduğumu kendim de güven, evet.
Kendine güvenin geldi değil mi?
Yalnızca bu yırtılabilir. Allah'ım korusun.
Ha, evet.
Bir dakika Nursel'cim, bir saniye.
Bak.
Bak katmerciler de böyle yapıyor aynen.
Öf. <laughs> Biliyor musun bu bir tepsiye alacak. Şu küçüğü şuraya alayım.
Evet. Oraya alalım.
Aslında çok oynatılmaması gerekir.
Tamam, şimdi diğerine gelelim.
Evet. Hadi bir tane daha.
Son.
Tebrikler. E şunu yap, şunu tavaya yapacağım hadi.
Olur peki ama bu açılır mı ki birazcık daha?
Olsun, olduğu kadar. Gel. Oklavayla açalım. Ben onu yiyeceğim şimdi.
Yo, elimizle açalım.
Bu ilk fire verdiğimizin kenarları. Bunu tekrardan Filiz böyle birleştirdi. Şimdi ben bunu tavada hedeflerim var, onunla ilgili planlarım var.
Değerlendirdik. Yine değerlendirdik.
Sonra artık çatıya mı çıkıp yerim ekipten gizli. <laughs> Bunu ısıtılır mı? Nasıl pişirilir tavada?
Onun üzerine koyalım. Zeytinyağı, yağ ama yağ, birazcık yağ koyalım.
Hiç yağ... Ay. Şimdi işim gereği yapıyorum bunları. Ziyan olan şeyler nasıl değerlendirilir? Aa, ısıtmadan koydun.
Olsun, zarar yok. Altında yağ olsun yeter.
Ya olmaz.
Ha? Olur olur. Hiçbir sakıncası yok. Olur. Olur. Sadece yapışmasın diye, onun önemi yok.
Olmaz bence. Hadi sonuncuyu da yapalım. Ah, bu sunuculuk zor iş ya. Şimdi kalk bunu ye. Taze taze. Hiç olacak iş mi?
Gaziantep'e gel, her zaman ikram edeyim sana.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bekliyorum.
Bana resmen Antep'i yaşattın.
Söyle.
Hiç uçak bileti almaktan kurtardın ya. O kadar aşeriyordum ki bunu ve gerçekten yani çok samimi söylüyorum.
Canım benim.
Elini ver Filiz Usta.
Ben. <laughs>
Yemin ediyorum ya, vallahi incecik açtın. İnanamıyorum sana.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni.
Ben teşekkür ederim.
Fırını ısıtıyor muyuz?
Fırın, evet, bunu fırına koyalım.
Ay bu çok güzel oldu. Bak bu tavada da olurmuş yani gayet.
Oluyor da aslında özelliği işte fırında.
Bak.
Çok az üzerinden yağ gezdireceğim. Onu da elimle yapabilirim. Şöyle. Kızarması için.
Dındırın dırın dındırın dırın dırın.
Oo. Fıstık ister misin Nursel'cim?
<laughs> Ya bak kaç kişi var burada biliyor musunuz?
Fıstık dökelim üzerine, ister misin?
4. <laughs> Aa, Sercan gelmiş. Tüh. Tüh. Ya kaç kişiye bölünür ki bu? Tamam, al. Sercan oğlum, kaynanan sevecek seni. Sessizliği tahmin edemezsiniz.
Neyse. Sana yedirirler mi bunu Nursel'cim?
Alamadın değil mi? Ay bu ne ya?
Nursel'cim gelir misin? Yeter yediğin Gaziantep'e çağırdım seni. Gel orada yedireceğim artık. Gel bakayım.
Ay çok güzel olmuş. Aşırı güzel olmuş.
Hakikaten güzel olmuş.
Kaç derece?
Kaçta? 180'de pişirelim. Tamam.
Yemekler bitti, bitti. Sunumlara geçelim. Çok tatlı ya. Oldu mu? Ne oldu bu?
Olmuş olmuş, kapatalım.
Ay inşallah çıkarırken delmeyiz.
Yok bir şey olmaz.
<laughs> Ben sana söyleyeyim mi?
Kapatalım.
Tavada çok güzel oldu.
Evet. Bu da o kadar güzeldir ama.
Evet. Hadi bitir işini de yiyeceğiz Volkan. Hadi.
Nursel'cim kapatır mısın fırını?
Kapatırım tabii.
Tamam.
Alayım mı?
Yok, dursun o birazcık.
Bir açayım bari kapağını.
Tamam.
Ay. <laughs> Tamam. Antep katmerimiz.